Sovyetlere karşı Kokand polis şefi Erpaş Korbaşı'nın liderliğinde toplanan direnişçi gruplara Ruslar Basmacı adını verdiler. Basmacılar, Türkistan Türkistanlılarındır. Türkistan'ı Rusya'dan kurtarmak gerekir diyorlar ve bağımsız bir Müslüman devleti istiyorlardı. Stalin onların bu hareketine aleni bir siyasi haydutluk derken Buhara'ya, Bişkek'e giren, hatta daha sonra bu şehre adı verilen Rus ordularının komutanı Frunze ise basmacılar basit haydut değildir. Böyle olsaydı onların çoktan yok olması gerekirdi diyor. Sovyet kaynakları ise anti-Rus ve komünist bir tepki olarak Türkistan halklarının bir karşı koyuşu olarak değerlendiriyor. Halktan büyük destek gören bu hareket, Fergana'da, Türkistan topraklarında komünistlerin korkulu rüyası oldu. Bu görüntüler o yılların Türkistan'ına ait ve Türk televizyonlarında ilk defa izliyorsunuz. 19 Şubat 1918'de Ruslar Kokand'a hücum etti. Rus komutan Şukarupo o günleri şöyle anlatıyor. Ermeni Taşnak Sutyan Partisi'nin askerleriyle takviye edilen birliklerimiz şehri üç taraftan kuşattı. Çetin bir muharebe oldu. Caddeler birkaç defa el değiştirdi. Sonu gelmeyen bir ateş başladı. Şehir 3 gün müddetle yandı. 1000'den fazla dükkan yandı, 10.000'den fazla insan öldü. Sovyet Ermeni birlikleri Türkistan'da ölüm kustu. Fergana Vadisi'nde 130 köyü ateşe verdiler. Suzak, Kokant, Kışlak, Bazar, Kurgan halkını toptan katlettiler. O yıllar Margilan'da 7.000, Andican'da 6.000, Nemangan'da 2.000, Bazar Kurgan'da 4500 Türkistanlıyı yok ettiler. Köyleri, şehirleri ateşe verdiler. Bu arada Türkistan'ın canlı tarihi sayılabilecek yüzlerce tarihi eser yandı, yıkıldı. Semerkant'ta, Buhara'da ve bütün Türkistan şehirlerinde o eserlerin üzerindeki mermi izleri hala duruyor. O eserler ilk yaraları yıllarca önce Rus topçularından 1860'lı yıllarda yemiş. Rus Çarı 2. Nikola, saray halkı ve arkasında müstemlekesi Türkistan'ın hanları St. Petersburg'da.
Trenden inen son Buhara emiri Mir Alimhan 18 Şubat 1921'de komünistlere yenildikten sonra Kabil'e kaçtı. Oradan 1924'e kadar süren direnişleri destekledi. Yokluk içinde öldüğünde ahfadından dilencilikle geçinen torunları vardı. Taşkent'te komünist gruplar oluşuyordu. Bunların önderlerinden Rus Kujilo ile Nizamettin Hocayev görülüyor. Semerkant'ta da komünistler gazete çıkaracak kadar çoğalıyordu. İşte Semerkant isimli gazete. Türkistan Genel Valisinden Kokant olaylarıyla ilgili Çar Nikolay'a telgraf. Çar Hazretleri, hürriyete karşı çıkanlar cezalandırıldı. General Bernander. Rus İşçi Gazetesi. Ordu isyan etti. Rusya'da komünistlerin ayaklanması. Türkistan tarihi hüviyetini Ekim ihtilaliyle değiştirmedi. Çarlık Rusyası belki 50 yıldır Türkistan'ı hakimiyeti altında tutuyordu ve 50 yıldan beri bağımsızlık için mücadeleler devam ediyordu. Ekim ihtilali sonrasında bağımsızlık ümidi diktatörlüğe dönüşmüş bir rejimle tamamen yok oluyor, sonraki yıllarda ise bağımsızlık bilinci diye bir şey bırakılmıyordu. O yıllar Birinci Dünya Savaşı yıllarıydı ve dünyanın her tarafı karışıktı. Bu belgede yine Çar II. Nikolay'a yazılmış bir rapor. Türkistan Genel Komiserliği yazıyor. Semerkant isyanı bastırıldı. Ne Çar Nikolay'a gönderilen raporlar, ne Lenin'e çekilen telgraflarla uzun süren bu direniş öyküsü sona erdi. O yıllar isyanlar bastırıldı, şehirlere girildi. Ama direnişler bitmedi. Türkistanlı komünist yönetime direnebilecek son gücü bulana kadar teslim olmadı.